Kim bu arayan, Allah Allah. Buyurun Nihat Bey.
Uyandırdım mı?
Ya olur mu Nihat Bey? Buyurun, sizi dinliyorum.
Benim evi biliyorsun. Bir saat içinde orada ol. Seninle konuşmam gereken şeyler var.
Tamam Nihat Bey. Hadi hayırlısı. Günaydın.
Günaydın. Şimdi otur da adam gibi şeyler yiyelim ya.
Ya benim şimdi çıkmam lazım. Dışarıda bir şeyler atıştırırım. Çocuklar aradı da bir müşteri gelmiş. Sen neden böyle damat gibi giyindin?
El insaf be oğlum. Dedik yani bugün yeni işe başlıyoruz falan.
Doğru ya. Bendeki de kafa. Neyse, bol şans. Görüşürüz.
Umarım sizi dün yeterince eğlendirebilmişizdir Yiğit Bey.
Hayır Sibel Hanım. Tam aksine hiç eğlenmedim. Sana değer vermeyen biriyle seni görmek beni gerçekten üzüyor.
Ben de senin için üzülüyorum Yiğit. Gerçekten.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne haber Kübra? Konuşamadık geçen gün. Niye aradın? Bir şey mi oldu?
Yo, öylesine aradım. Hani dertleşiriz falan diye. Böyle içim içime sığmadı da. Hani olur ya öyle bazen.
Ne olur ya öyle bazen? Bilmediğim bir şey mi var?
Var. Hem de çok güzel şeyler var. Gel anlatacağım.
Kübra.
Gel. Gel otur.
Kübra bak. Bak inşallah pişman olacağım bir şey yaşamıyorsundur sen bu çocukla.
Sibel ben çok mutluyum. Ya ben Yiğit'i çok seviyorum. Hem çok da güveniyorum ona. Böyle başımı omzuna koyduğum zaman huzur buluyorum.
Güvendiğin omuzlara kar yağmasın da.
Bir kadın sevildiğini anlamaz mı ya?
Yiğit'in bana bakışı, dokunuşu. Bunların hepsi mi numara?
Kübra, dokunuşu falan. Hayırdır?
Yiğit'le yaşamadığım hiçbir şey kalmasın istedim.
Ya sen nasıl bu kadar aptal olabiliyorsun ya?
Ya sussana, niye bağırıyorsun Sibel? Bütün mahalle duysun mu istiyorsun? Ya hem sen niye sinirleniyorsun bu kadar?
Bizi koruduğun için teşekkürler. Şaşırdım.
Önemli değil.
Tabii bütün bunları beni etkilemek için yapmadıysan.
Öyle olsaydı şimdi seni öpüp arabama götürürdüm. İstersen sevgilini bekletme.
Niye sinirleneceğim canım? Yarın öbür gün seni bırakıp gittiğinde koşa koşa bize gelip bizim kucağımıza ağlayacaksın da o yüzden.
O zaman açacak bir kucağınız olduğunu ben hiç sanmıyorum.
Ha, Yiğit'i sevmeyen herkes sana düşman tabii, değil mi?
Ben sana inanamıyorum ya Sibel. Ben hayatımın en mutlu anından bahsettim sana. Ya istediğim sadece bir arkadaşımla bunu paylaşmaktı. Şu haline bak, deminden beri bağırıp duruyorsun bana.
Özür dilerim Kübra, ben...
Tamam neyse. Hadi ben seni tutmayayım Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.